İşte Apo'nun kendi cümleleriyle P K K ve dış bağlantıları. Yunanistan'la en başından beri hep çok iyi destek aldık. Kamplar, askeri ve maddi destek, teknik sabotaj, orman yangını eğitimlerini bizzat Yunan istihbaratı verdi. Esad'la bizzat görüşüyordum. Suriye, Hafız Esad'ın kardeşi Cemil Esad'la bizzat görüşüyordum. Suriye'de kamplar açtık. Suriye devleti örgütlenmemize izin vermişti. Maddi gelir elde etmemize engel olmuyorlardı. Sınır geçişlerinde kolaylık sağlıyorlardı. Suriye'de yıllık bir milyon dolardan fazla gelir elde ediyorduk. Zaman zaman muhaberatın, gizli servis arabalarını kullanıyorduk. İran, gizli servis İttihat'tan Sait isimli bir şahısla irtibat halindeydim. Bize silah, SAM yedi füzeleri ve lojistik destek sağladılar. Bir hastane, üç de kamp kurmamıza izin verdiler. Silah ve hayvan ticaretinden pay alıyorduk. Gelirimiz Avrupa'dakine yakındı. Bulgaristan, bir eğitim bürosu açtık, gizli servislerinin haberi vardı, ses çıkarmıyorlardı. Patlayıcıları Sırbistan'dan alıyorduk. Sırbistan, ellerinde Strella füzesi vardı, yirmi adet satın aldık. Sırplar sonra çok daha fazlasını bize destek amacıyla parasız verdi. Füze eğitimlerini de onlardan aldık. T N T, C dört gibi patlayıcıları Sırbistan'dan sağlıyorduk. Romanya, Bükreş'te evlerimiz ve derneklerimiz bulunuyordu. Devlet bize serbestliği sağlamıştı. Türkiye'den katılanların ilk eğitim yeri Romanya'ydı. Romanya İstihbarat Servisi bize telsiz, dürbün, gece görüş cihazı gibi teknik malzeme verdi. Almanya, gizli servisle görüşüyordum. Parlamentodan da beni ziyarete gelenler olurdu. Örgüt yöneticisi Kani Yılmaz'ın sığınma talebini kabul edip, pasaport verdiler. Her anlamda güçlü olduğumuz bir yerdi. İngiltere, bizim konumuzda en akıllı davranan ülkeydi. Hiç direkt siyasi ilişki kurmadılar. Ama gizli olarak en büyük desteği İngiltere'den alıyorduk. Hollanda, bizim üslenme ve eğitim alanımızdır. En çok destek ve para bulduğumuz ülkedir. Fransa, bize her zaman çok yakın oldular. Amerika, bir temsilci atadık. Dernek kurdular. Ayrıca bir enformasyon büromuz vardı. Zaman zaman oradaki düşünce kuruluşlarından destek aldık. Pikya sıcak bakmayan tek ülke. Libya, işçiler arasında iyi örgütlenmemiz vardı. Yılda beş yüz bin dolara yakın bağış topluyorduk. Ama Libya devleti ile aramız iyi değildi. Her türlü imkanları olmasına rağmen bize araç, gereç, silah ve malzeme vermediler. Defalarca talebim oldu ama Kaddafi bize hiç sıcak bakmadı. Okurken tüyleriniz diken diken oluyor. Türkiye'de kan dökmek için ilan edilen, çok uluslu, seferberliğe mi yanarsınız yoksa tek dostumuzun Kaddafi oluşuna mı?